Merhaba, bugün size Stefan Zweig'in Ay Işığı Sokağı kitabını tanıtmaya çalışacağım. Ay Işığı Sokağı kitabı 74 sayfadan oluşuyor ve içinde 5 kısa öykü var. Öykülerin ilki Ay Işığı Sokağı ve kitapta ismini buradan almış. Yalnız daha önce Stefan Zweig'in Satranç kitabının yorumlamasını yapmıştım. Orada Stefan Zweig hakkında, hayatı hakkında ayrıntılı bilgi vermeye çalışmıştım. O yüzden tekrar bu kitapta ayrıntılı bilgi vermeyeceğim. Ama eğer isterseniz satranç yorumunu dinlerseniz oradan hayatıyla ilgili ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bugün daha önceki videomda söylemeyi unuttuğum bir şey söylemek istiyorum Stefan Zweig ve bütün yabancı yazarlarla ilgili. Bazen bazı çeviriler yazarın yazdıklarını bizim dilimize çevirirken yeterli olamayabiliyorlar. O yüzden yabancı yazarlar okurken okuduğunuz çeviri gerçekten çok önemli. O yüzden yabancı yazar okuduğunuz zaman mutlaka size önce hangi çevirisi en iyi, bununla ilgili kısa bir araştırma yapmanızı öneririm. İnternette bununla ilgili çok sayıda bilgi bulacaksınız. Çünkü bazen bazı çeviriler gerçekten yazarın yazdıklarını değil de farklı bir şekilde farklı yorumlar da katarak sanırım çeviri yapabiliyorlar ya da çevirmenin daha önce deneyimi olmamasından da kaynaklanabilir, bilemiyorum. Ama bütün çeviriler birbirinin aynısı olmuyor maalesef. O yüzden yabancı yazar okurken okuduğunuz çeviri çok önemli. Ben burada Türkiye İş Bankası yayınlarının çevirisi olan bir kitap almışım ve bu kitaptan çok memnun kaldım. Zaten Stefan Zweig'ın okuduğum kitaplarında genellikle çeviriler iyiydi. Kötü bir çeviriyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Ama internette araştırdığımda en çok beğenilen çeviriler arasında Türkiye İş Bankası yayınlarının çevirileri olduğunu gördüm. Stefan Zweig ile ilgili yaptım bu araştırmayı. O yüzden daha sonra dünya klasiklerinden de örnekler verdiğimde farklı yayın evleri söyleyebilirim. Şimdi Stefan Zweig'ın Ay Işığı kitabına geçecek olursam, Stefan Zweig Ay Işığı Sokağı öyküsünde yine bütün kitaplarında olduğu gibi yoğun bir karamsarlık hakim. Stefan Zweig yaşadığı o savaş yıllarında psikolojisini bozan o olaylar onun bütün kitaplarına yansımış. Zaten biliyorsunuz 1942 yılında eşiyle birlikte ilaç içerek intihar etti Stefan Zweig. Stefan Zweig kitapları genel olarak bir karamsarlık, kitabı okuduktan sonra mutlaka bende bir karamsarlık oluşturuyor. Hatta ben bu kitabı yeni bitirdim. Aslında ben bu kitabı şöyle burada hatta hesaplamalar yapmışım, göstermeyeyim. 2018 Ocak ayında okumuşum ilk defa ve bugün okudum. Yani yaklaşık 2,5 yıl sonra tekrar okudum ve tekrar aynı şeyleri hissettim.
Sizi bir karamsarlığa itiyor Stefan Zweig kitapları. O yüzden size tavsiyem, kitap böyle 74 sayfa, 5 öyküden oluşan bir kitap da olsa, her biri 10-15 sayfalık öyküler de olsa arka arkaya okumayın. Okuduktan sonra her öyküden sonra mutlaka bir ara verin ve sizin enerjinizi yükseltecek bir etkinlik yapın. Mesela başka bir eğlenceli bir kitap okuyun ya da çıkın yürüyüş yapın. Sevdiğiniz bir müziği dinleyin ama Stefan Zweig öykülerini arka arkaya okumayın. Böyle şu anda benim olduğum gibi enerjiniz düşebilir. Stefan Zweig bende genelde mutsuzluk oluşturuyor ama Stefan Zweig'ın kitaplarını seviyorum. Sevmemin sebebi de betimlemeleri tam yerli yerinde ve gerçekten çok güzel. Adeta yazdığı yerde hangi mekanı yazdıysa kendimi orada hissediyorum. Şimdi Ay Işığı Sokağı'ndan bir cümlenin altını çizdim. Bunu size okumak istiyorum. Eminim siz de benim gibi düşüneceksiniz. Limanın yakınlarında denizci mahallesinde olmalıydım. Bayat balık kokusundan hissediyordum bunu. Yosun ve çürüme karışımı tatlımsı güzel bir kokuydu bu. Dalgalarla birlikte karaya vuran algler kokardı böyle. Bir de kötü kokuların ve havalandırılmamış odaların kendine has buğusundan anlamıştım nerede olduğumu. Şiddetli bir fırtına çıkıp taze bir soluk getirene kadar bu boğucu kokular buralara sinerdi. Bu cümleyi okuduktan sonra, sizler de dinledikten sonra kendinizi bir deniz kıyısında hissetmemeniz mümkün değil. O denizin kokusunu duymamanız mümkün değil. İşte anlatmaya çalıştığım tam olarak bu. Stefan Zweig'ın betimlemeleri gerçekten şahane. Normalde ben çok fazla betimlemeyi sevmem ama Stefan Zweig'ın betimlemeleri beni Stefan Zweig'ın bütün kitaplarını okumaya iten yegane şey diyebilirim. Stefan Zweig Ay Işığı Sokağı ile ilgili araştırma yaparken internette, özellikle sosyal medyada bu Ay Işığı kitabından birçok cümlenin altının çizildiğini gördüm. Zaten Stefan Zweig'ın altı çizili derken birçok yerde paylaşıldığını gördüm. Stefan Zweig'ın zaten kitaplarını öne çıkaran, bu kadar sevilmesini sağlayan sebeplerden biri de bu olsa gerek. Stefan Zweig'in kitaplarında hemen hemen bütün cümlelerin altını çizip bir duvar yazısı haline getirebilirsiniz. Gerçekten yazdığı cümlelerin her birini tek tek bütünden bağımsız olarak okuduğunuzda her biri hakkında saatlerce konuşabilir ve düşünebilirsiniz. O yüzden Stefan Zweig'ın bütün cümleleri sizde iz bırakacak ve sizi düşünmeye itecek cümleler. Mesela ben bir tane bu Ay Işığı Sokağı'nın en beğendiğim bir cümleni size okumak istiyorum. Bakalım sizler de benim gibi düşünecek misiniz?
Hiçbir şeyin benim için gerçekleşmediği ama yine de her şeyin bana dahil olduğu duygusunu taşıyordum yalnızca. İlgisiz kalsam da çok derin ve çok gerçek şeyler tadıyor olmak müthiş mutluluk veren bir duyguydu. Ruhumun en canlı kaynağını oluşturur, tanımadığım yerlerde üstüme çökerdi. Hiçbir şeyin benim için gerçekleşmediği ama yine de bana dahil olduğu. Şimdi burada nasıl bir anlam karmaşası var? Burada nasıl bir aynı anda farklı duyguları yaşamak var? Yazar duygularını tam anlamıyla kitabına yansıtmış. Hatta bu kitabında genel olarak birkaç öyküsünde memleketine duyduğu özlem de çok herhalde üst seviyelerde olduğu bir dönemde yazdı. Bunu da çok üst seviyelerde görüyoruz. Mesela şu cümle: Almanca bir şarkı söylendiğini duydum. Bir kadın sesi söylüyordu. Çok da kötü söylüyordu ama ne de olsa bir Alman ezgisiydi. Dünyanın bu uzak köşesinde Almanca okunduğuna göre bir şekilde tanıdıktı. Biliyorsunuz Stefan Zweig birçok ülke gezmiş ama şu cümleden ben şunu anladım. Demek ki gittiği bütün ülkelerde hep memleketinden izler aramış, memleket hasretiyle geçmiş bir ömrü ve bu hasrette onu yoğun bir karamsarlığa itmiş ve bu karamsarlığı da kitaplarına yansıtmış. Mutlu sonlu bir kitap değil. Zaten Stefan Zweig'in kitaplarında mutlu bir son beklememek gerekir. Ben şimdiye kadar okuduğum hiçbir kitabında mutlu bir son görmedim. Onun kitaplarında derin bir karamsarlık, vicdan azabı, mutsuzluk, yaşanılan şeyler neden benim başıma geldi diye kendi kendini yiyip bitiren ana karakterler mevcut. Ama harika betimlemeleri var. Sırf betimlemeler için bile okunabilecek bir kitap. Hepinize tavsiye ederim.